Allah Allah. Buraya mı koydu acaba? Ee, e burada da yok. E bu benim canım elbiselerimi nereye koydu bu kız ya? Allah Allah.
Hayırdır? Ne işin var senin burada? Ne yüzle geldin?
Allah Allah. Anacığım günlerdir nerede kalıyorsun? Başına neler geldi diye sormuyorsun da.
Sen bana sordun mu nezarette ne yaptığımı? Gece kalsaydım ne olacaktı mesela? Gelecek miydin yanıma? Sıvıştınız hemen.
Kız yok, Zeynep nerede kaldı ben bilmiyorum da. Ben şeye gittim. E, Nazire ablana Dudullu'da ya. Vallahi seni çok özlemiş ha. Selam söyledi. Gözlerinden öp dedi. Vallahi.
Yani ben nezaretteyken sen gidip çay içip börek mi yedin? Anlatmadın mı kızımın başını belaya soktum diye? Hı? Eşyalarını mı arıyorsun sen?
Ha.
Artık o aptal akça yok senin karşında. Huzurumu bozmana izin vermeyeceğim.
A- ay kızım beni böylece kapıya mı koyacaksın? Kız, ben nerelere giderim, ne yaparım? Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Ay galiba bayılacağım ben.
Hiç bayılma anne, yemezler. Bayılıyorsan da git dışarıda bayıl. Yürü. Çık dışarı. Hadi.
Akça.
Hadi anne. Bakar mısınız? Ya o çöpü içeri alır mısınız? Sularını akıtıyor, apartman kokuyor. Çocuk yaşıyor bu evde. Dışarı çıkarın saatinde atın. Allah Allah. Niye yüzünüzü göstermiyorsunuz anla...
Emlakçıya gittiydim de ben e, boşalmış bura. E, sana yakın olsun diye şey ettim. Vallahi.
Giderken bırakmayı unutmuşum da. Lazım olur falan. Çocuğa verirsin belki.
Ben çocuğunun boynuna anahtar asıp gezmeye gidecek annelerden değilim. Çocuk eve geldiğinde beni bulamıyorsa başıma bir şey gelmiştir.
Allah korusun.
Allah koruyor da gözünü para bürümüş bir anneanne çıkıp ortalığı karıştırıyor.
Yardım edecek falan bir şey varsa.
Yok. Sen uzak dursana bizden. Yeterince zarar verdin.
Sen uzak durabiliyor musun yavrundan? Ne demişler? Yavrum yanar yavrusuna, ben yanarım yavruma. Yapamıyorum işte. Biliyorum kabahatim çok. Ama senden başka kimsem yok ki benim. O Zeynep'i bile zorla yaren etmeye çalıştım kendime de. El kızı işte. Dara düştüğümü anlayınca çekip gitti. Kaldım dımdızlak.
Kendini anlatıyorsun işte. Analıktan değil, yalnızlıktan geliyorsun yanıma.
Kendim için buradayım aslında. İyi geliyor bana. Senin böyle her zorluğun üstesinden geldiğini görmek, her istediğini başardığını görmek iyi geliyor. Korkularımdan uzaklaşıyor.
Niye korkuyorsun ki?
Bir gün ben olmandan, Emine olmandan çok korktum.
Ama artık korkmuyorum. Telli duvaklı gelin edemedim seni. İçimde ukde kaldı. Ama bakıyor. Her gün gözümün önünde. Adım adım aile kuruyor. Annene annelik öğretiyor. Bak o Hasan var ya, çok iyi baba olacak. Vallahi bak, esaslı bir baba. Evladının arkasında dağ gibi duracak.
Sen nereden bileceksin ki?
Nereden bileceğim? En iyi ben bilirim be kızım. Baban senin doğacağını anladığı gün terk etti bizi. Ama Hasan var ya, o baba olduğunu anladığı gün daha çok sarıldı. Evladını almak için o kodamanlara kafa tuttu. Helal olsun ona. Helal olsun. Bir gün biri şey demişti. Şurama oturmuştu. Kızlar analarının kaderini yaşar. Ama bu sefer öyle olmadı. Olmayacak. Sen benim kaderimi yaşamayacaksın.
Bana anlatsana. Babamı. Ama böyle kızını anlatır gibi değil de arkadaşını anlatır gibi anlatsana. Ne oldu da biz bu hale geldik?
Herkes biliyordu. Babanın bizi bırakıp gittiğini herkes biliyordu. Konu komşu, eş dost. Kucağımda bir bebeğiyle beş parasız kimsesiz kaldığımı herkes biliyordu. Devam etmeyeyim istersen.
Yok. Et. Hasan dedi ki kendi anne babalarımızla sorunlarımızı çözmeden iyi bir anne baba olamazmışız. O yüzden anlat.
Sonra işte öyle kaldık biz bir başımıza. Koca mahallede bir tane kadın kapımı çalmadı. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz diye sormadı. Senin çocuğun sabahlara kadar niye ağlıyor demedi. Uyuyamamışlar sesimizden. Onu söylediler sadece. Uyuyamamışlar. Tatlı uykuları bölünmüş. Bir tane kadın kapımı çalmadı benim. Bir gün kapımı çalan ilk insan müsveddesi o kadınlardan birinin kocasıydı. Çok acı. Acı. Çok acı. Bu sefer onlar yanmaya başladı. En az benim kadar yandılar. Kapımı bir kez olsun çalmayan, aynı mahallede yaşadığımı görmeyen, seni duymayan o kadınlar. Kocaları elden gitmeye başlayınca birer birer bu mahallede bir Emine varmış dediler. İyilikle yüreği birleşemeyenler kötülükle birleşiverdiler işte. Sonrası o mahalleden bu mahalleye, o evden bu eve. Adres değişti hep. Ama senle bizim hikayemiz hiç değişmedi. Değiştiremedim. Yapamadım. Beceremedim. Beceremedim.